ABD'nin Türkiye'yi F-35 projesinden çıkarmasının ardından Türkiye'nin en büyük savaş gemisi TCG Anadolu için sahada dengeleri değiştirecek bir adım atıldı. Türkiye dev gemide savaş uçaklarının yerine SİHA'ları konuşlandırmak için harekete geçti. Savunmadaki Türkler programı bu hafta Yunanistan'ı korkutup İtalya'yı ise harekete geçiren hamlenin detaylarını gündemine aldı. Türkiye'nin deniz savunmasındaki en önemli adımlarından biri 2016 yılında atıldı ve 4 yıllık çalışmada nihayet sona gelindi. 1 Temmuz 2020'de liman kabul testlerine başlanan Türkiye'nin en büyük savaş gemisi TCG Anadolu, takvimde bir değişiklik olmaması halinde bu yıl sonunda denize indirilecek. 232 metre uzunluğa, 58 metre yüksekliğe ve 32 metre genişliğe sahip dev geminin ağırlığı ise 30 bin ton olarak ifade ediliyor. Türk donanmasının ihtiyaçları doğrultusunda dizayn edilen TCG Anadolu, bu kapsamda savaş uçağı, helikopter ve İHA gibi 30 adet hava aracını taşıyabilecekken, havuzundaysa bulunduracağı çıkarma araçlarıyla operasyonlara da katılabilecek. Öte yandan farklı donanımlara da sahip olan dev gemi, gerektiğinde 1000'e yakın kişiye tıbbi destek sağlayabilecek ve insani yardım operasyonlarında hastane gemisi olarak da görev yapabilecek. Milli imkanlarla geliştirilen ve platformların kalbi olarak da nitelendirilen gemi bilgi dağıtım sistemi de TCG Anadolu'da kullanıma alınacak. S-400 savunma sisteminin satın alınması sonrası F-35 savaş uçaklarının Türkiye'ye satışından vazgeçilmesi denize inmek için gün sayan TCG Anadolu'da da planları değiştirdi. F-35 uçaklarının satışına yönelik getirilen engel sonrası TCG Anadolu uzunluğundaki bir gemi için tek alternatif ABD-İngiliz ortak yapımı Harrier savaş uçağı kaldı. Yabancı kaynaklarsa TCG Anadolu için Harrier alımının gündeme geldiğini öne sürdü. Ancak eski tasarıma ve teknik yetersizliklere sahip Harrier uçakları için kapıyı kapatan bu sefer Türkiye oldu. Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor İsmail Demir, AV-8B Harrier uçaklarıyla ilgilenmediklerini belirterek son noktayı koydu. F-35 ve Harrier uçaklarının gündemden çıkmasının ardından dev gemide hangi hava araçlarının kullanılacağı sorusu da yeniden gündeme gelirken dikkat çeken bir gelişme ortaya çıktı. SİHA'ları dünyada ilk kez sürü olarak kullanan Türkiye, deniz harp tarihine de yeni bir konsept kazandırmaya hazırlanıyor. Yıl sonuna kadar envantere alınacak 232 metre uzunluğundaki Türkiye'nin en büyük savaş gemisinde helikopterlerin yanında hava aracı olarak SİHA'lar görev yapacak.
30 ila 50 arasındaki SİHA'yı TCG Anadolu'ya konuşlandıracak Türkiye, bu hamlesiyle dünyada bir ilki de gerçekleştirmiş olacak. TCG Anadolu'da kullanılacak SİHA'lar içinse savunma sanayinin öncü şirketlerinden Baykar çoktan harekete geçmiş durumda. Şirketin genel müdürü Haluk Bayraktar, dev savaş gemisine otomatik kalkış ve iniş yapabilecek bir SİHA için çalıştıklarını belirtti. Bayraktar TB2'nin TCG Anadolu için geliştirilecek versiyonunun 2022 yılında göreve de başlaması planlanıyor. 300 bin saatten fazla uçan TB2, Türk Silahlı Kuvvetleri Jandarma ve Emniyet Genel Müdürlüğü bünyesinde 2014'ten bu yana aktif olarak görev yapıyor. Bayraktar TB2, Türk havacılık tarihinde havada kalma süresi ve irtifa rekorunu da elinde bulunduruyor. Yurt içinde ve dışında gerçekleştirdiği operasyonlarla sahada dengeleri değiştiren İHA'ların TCG Anadolu'ya entegre edilmesi komşumuz Yunanistan'ı korkuturken İtalya'yı ise benzer adım atılması konusunda harekete geçirdi. Yunan medyası İHA'larla donatılan bir savaş gemisinin göz ardı edilemeyeceğini vurguladığı haberinde SİHA'larla donatılmış Türk Amiral gemisinin Doğu Akdeniz'deki kabiliyetleri göz ardı edilemez. Geniş deniz alanlarını izleyebilir veya amfibi operasyonları destekleyebilir şeklinde ifadelere yer verildi. İtalyan medyasında yayınlanan bir analizde ise TCG Anadolu'nun daha önce eşi benzeri görülmemiş bir platforma dönüştürüleceğinin altı çizilirken, İtalyan donanmasının da bu fikri hayata geçirmesi gerektiği yönünde çağrıda bulunuldu. Geçtiğimiz yıl Türkiye'nin en büyük savaş gemisi TCG Anadolu'yu inceleyen bir yazı kaleme alan Amerikan Forbes dergisi de dev gemiyi etkileyici olarak nitelerken savaş gemisiyle Türk donanmasının bilhassa deniz aşırı operasyonlarda daha da güçleneceğini ifade etmişti.